Artık bu getir götür işlerine sen mi bakıyorsun komiser?
Hadi siktir git buradan.
Gideceğim zaten. Otelinizi hiç beğenmedim. Yataklar rahat değil. Yani serviste sen madi. Uyku tutmadı beni. Daha da gelmem.
Gelmezsin tabii. Niye gelesin ki? Senin yerine gelir başkaları yatar. Sen de harcayacak çok adam var. Değil mi? Sen yaparsın, onlar yatar. Ne olacak? En kötü verirsin gariban bir çocuğun cebine üç kuruş. Gelir yatar senin için.
Vay be. Efe komisere bak ya sen. Çingen bebelerini düşünüyor. Bizi dert ediyor kendine.
Sen kendini onlarla bir tutma bence.
Allah seni inandırsın, ben de onlardan biriyim. Acık irisiyim, beyazıyım, hepsi o kadar. Ama ben en çok neye tutuluyorum biliyor musun?
Hı.
Hani böyle gariban falan diyorsun ya. Biz gariban olduğumuz zaman bizi hiç görmüyoruz. Biz hiç yokuz. İtip kakıyorsunuz bizi. Ama azıcık böyle gücü elimize geçirdik mi, hesap sormaya başladık mı, tak radarınıza giriyoruz.
Ben de neye hasta oluyorum biliyor musun kuşum? Şimdi siz böyle hakkımızı arıyoruz ayağına racon kesip posta koyunca kendinizi bir kara olan sanmaya başlıyorsunuz ya. İşte orada şalter atıyor bende.